Herkese selam, merhabalar. İskambil falıma hoş geldiniz. Falı açıyorum. İnanarak açıyorum. Boğa burcuna. Boğa burcuna gelsin. Evet. Geçmişin kartı geldi. Şimdi geçmişin kartı. Üzüntüler. Soldan geldi. Soldan her zaman geçmiştir. Ee, bir şey söyleyeyim mi? Boğa burcu. Bak olgun, olgun, genç hiç önemli değil. Genel söylüyorum. Sen e, biraz sanki geçmişe de bağlısın. Böyle bazen nasıl biliyorsunuz gösterdi kart. Hani bazı burçlar çok geçmişe bağlı oluyor ya. Ee, sen de böyle bir geçmişe bağlısın. Şöyle mesela bir yerde oturuyorsun. İlla geçmişi konuşuyorsun. Şöyle olmuş da böyle olmuş. Ee, tek kalanda da içinde böyle e, analize ediyorsun. İçinde böyle konuşuyorsun. İçinde tabii ki hep geçmiş konuşuyorsun. Geçmişin gitti. Soldan bakıyoruz. Geçmişin gitti, tamamıyla gitti. Daha geçmiş yok. Ee, yani bazı bazı kişiler çok geçmişi konuşur ama bazıları konuşmaz. Ee, bu şeye bağlı, hmm, beynine bağlı insanın, biliyor musun? Beyninde kaldıysa geçmişi konuşur. Tamam, acılar çekmiş olabilirsin ama unut gitsin. Gitti o. Bak o gitti. Şimdi ee, Dediğim gibi Boğa burcu, bak, bek, bak gelişmelerin çok güzel olacak. Biriyle eğer barışmak e, istiyorsan, bak eğer barışmak istiyorsan kendin adım atarsan barışır o kişi. Ama e, barışmak istemiyorsan karşı taraf eğer seninle barışmak istiyorsa duyarsan tabii ki. Yani illa gelip de sana benimle barışır mısın demez. Birinden birinden duyacaksın, barışırsın. O sana kalmış, barışma kartı çıktı. Kalbi boş olan, kalbi boş olan bekar kart, bekar aşkı çıktı. Kalbi boş olan yeni aşk var. Bir de yol gösterdi. Yol bu senin bir koşuşturma yolun. Senin bir çabalama, koşuşturman yolun gözüküyor. Koşuşturmuyor, koşuşturuyorsun ama kötü bir şeyin yok. Yani böyle oturmuyorsun. Bir şeyler bir şeyler çabalıyorsun. Yani bir şeyler yapayım. Maddi olsun, manevi olsun hiç fark etmez. Yani bir koşuşturmadasın ama bir kötü bir şeyin yok. Yani koşuşturman, koşuşturunca daha iyi oluyor biliyor musun hayat? Te- tempolu tamam yaşarsın ama koşuş hiç olmasa bir, bir şeyin olur. Böyle bir e, nasıl desem bir meşgalen olur böyle hani. Böyle oturmaktan daha böyle oturmaktan iyi değil tabii ki. Koşuşturma daha iyi bence. Öyle. Ben öyle düşünüyorum. Şimdi ee, Boğa burcu çocuğunla görüşmeyen, çocuğuna kızgın. O karşılık o da sana konuşmuyor seninle. Ee, sinir stres yaptı sana bu çocuğun. Yani çocuk, çocuklar fark etmez, kart öyle gösteriyor. Ee, seni böyle sinir stres yaptılar ve sen böyle e, ya anlaşamadınız mı ya da bilmiyorum. Çocuk başkası başkasının aklıyla mı gidiyor? Çocuk derken yani yetişkin. Başkasının aklıyla mı gidiyor? Sen, sen, senden nefret ediyor. Bilmiyorum, böyle bir kart çıktı ama ileride sevinçli haber alacaksın. Bak sevinçli haberin olacak. Bu hani konuşmadığın çocukla sevinçli haber alacaksın. Bir de e, ayrıca da söylüyorum size. Sevinçli haber genel olarak uzak yolla ilgili çıktı. Uzak yolla ilgili de çıktı. Sevinçli haber çıktı. Evet, şimdi sürpriz gelişmelerin var. Bu bir.
Ee, bir de sorun şöyle. Bak, paran olacak. Önce böyle diyeceğim. Sorun şöyle. Bir para ödemen var. Çok sıkılıyorsun. Devlete ya da borcun var devlete ya da bir erk birine borç borç verdin. Pardon, borçlusun. Pardon, borçlusun. Bir de şöyle var kart, bir devletle, devlet bir erkek çıktı, devlet bir adam. Ona para harcamalı, harcamak lazım ki amacına ulaşmak için böyle. Ama genel olarak söylüyorum, biraz sıkıntı var parayla ilgili. Parayla ilgili sıkıntıların var. Bir de e, sıkıntın bir e, genel söylüyorum yine, bir erkekten bir sıkıntınız olacak, hala olacak. E, bir de şöyle var, e, bilmiyorum. E, şimdi bilmiyorum, kart öyle gösteriyor. E, sizden hmm, para tıtık, tıtıklıyor adam. Sizden para. Sen mesela çalışıyorsun. Sen e, parayı ona veriyorsun. Ya da çalışmıyorsun ya da bir yerden buluyorsun parayı, ona veriyorsun. Bak kart öyle gösteriyor. O yüzden öyle söylüyorum. Devam ediyoruz. Devlet kapısından güzel haberin var. Devlet kapısından e, kağıt, evrak ne bekliyorsan alacaksın. Yani devlet kapısından haber alacaksın. Güzel. E, şimdi şöyle birleştirelim kartları hep beraber. Kalabalık insanlar var. Kalabalık insanlar. Bir kalabalık yerde misin böyle? Çalışıyor musun bilmiyorum. Kalabalıktasın. Ee, bir de yeni insanlar çıktı. Yeni insanlarla tanışıyorsun. Yeni insanlar girecek hayatına. Bir de hmm, Allah Allah, bir e, evli bir erkekten bir güzel bir gelişmen olacak. Bir evli bir erkekten güzel gelişmelerin var. Hı? Öyle. Bir de e, pozitifsin. Pozitif kart çıktı. Pozitifsin. Pozitifler var. Böyle yılmıyorsun hayatta böyle. Hayatta tutunuyor, tutunmaya çalışıyorsun. Yılmıyorsun. Yıkılmadım, ayaktayım dasın. Böyle. Bir de şöyle diyeceğim. Hmm, evli biriyle, aşk yaşayan evli biriyle Evli biriyle aşk yaşayan cinsel çıktı. Cinsel, oradan belki sen yardım alıyorsun. Ama e, o kişiden, her kimse, kadın erkek hiç fark etmez. Evli, evliden bahsediyorum. E, ama sizi bağlayan bir karşı taraf cinsel. Başka bir şey yok, cinsel var. Bir de ayrılmış kişilere söylüyorum. Yeni aşk var ayrılmış kişilere. Bir de e, bekar çocuklara söylüyorum. Bekar insanlara güzel gelişmeleriniz var. Ferah kartı çıktı. Güzel gelişmeleriniz var. Oy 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 oy, kalbin nasıl da şey yapıyor, kalbin içini içini yiyorsun. Sen ne kadar da içini içini yiyorsun, ne kadar da böyle hani keşke, keşke yetmeseydim, keşke yapmasaydım, keşke söylemeseydim, keşke e, vermeseydim mesela para ya da bir şey, böyle keşkeler için için böyle kalbinde, böyle için beyninde işte daha diye doğrusu içini içini yiyorsun. Ee, bir de hmm, fırsatların var. Şansın olacak, fırsatlar kaçırma. Bir de bir evli bir kadından bir e, tartışma, ağız kavgası olacak. Sarışında olabilir, beyaz tenli ya da evli bir kadın. Ona dikkat edin. Bir de sağlığınıza çok dikkat edin. Sağlık çıktı ama kötü bir şey yok. Sağlığınıza dikkat edin. Böyle devam edelim Boğa burcu. Sonunu bakalım. Kiminle kalacaksınız? Neyle kalacaksınız Boğa burcu? Bak kötü bir şeyin yok, sadece sağlığına dikkat et. Psikolojik de olabilir tabii ki. Ee, hani dediğim gibi geç, şöyle de diyelim, yorumlayacağım. Hani geçmişi böyle konuşuyorsun ya, o senin beyninde kalmış ya, bu bir psikolojik. O da olabilir tabii ki. Ee, şöyle yapalım. Sürpriz gelişmelerin var, güzel. Zaferin var, güzel. Zafer kartı çıktı. Mahkeme kazanması, okulu kazanması, yani her şey, genel söylüyorum. Ee, dediğim gibi bir evli bir aşk çıktı. Bir şey söyleyeyim mi?
Eğer sen sosyal medyada olur, dışarıda olur, biriyle eğer tanıştıysan dikkat et, evli çıkar. Evli insan çıkar. Belki bilmiyorsun. Bu bir uyarı kartın uyarı. Evli bir erkek, erkek kadın fark etmez. Evli çıktı. Uzak yol gözüktü. Uzak yol ve uzak yolla ilgili de sevinçli haberin var ve ayrıca da söylüyorum sevinçli haberlerin var. Şöyle diyeceğim, bilmiyorum, bir arkadaş ya da bilmiyorum çok yakının bir bayan var. Ondan çok güzel bir gelişmelerin olacak ama seni etkileyecek sana göre yani. Şöyle diyeceğim, mesela, mesela bir arkadaş ya da kim sen çok yakın kim sana? Sana diyecek biliyor musun? Onu mesela söylüyorum. Biliyor musun çok iyi bir kısmet var. Sana bir iyi kısmet buldum. Ya da senin çocuğuna mesela. Bunu hep misal söylüyorum. İşte bu kadından çok güzel bir gelişme duyacaksın. Bir şey duyacaksın. Güzel ama sen, sana, sana gelecek bu. Anladın mı? Yani senin için olacak bu. Ya yavrum sen niye öyle geçmişi geçmiş kartı geldi. Ama geçmiş bu sefer benim tarafımda sağ tarafta. Sağ tarafta ne oluyor? Geçmişten birini göreceksin. Geçmişte birini göreceksin. Canın yanacak mı? Yok, canı yanmayacak. Yok yok, canı yanmayacak. Geçmişte tesadüf görürsün. Sosyal medyada, dışarıda öyle görürsün. Ama canın yanmayacak. Yani soğudum, bitti, unut. Yani unutmak mümkün değil tabii ki ama soğudum. İçimde kalmadı bir şey artık. Yani nefret olabilir içimde ama belki de olmayabilir. Hiçbir şey yani hissetmeyeceksin kötü bir şey böyle. Evet, bir devlet, bir avukat, bir devletle işin olacak. Hmm. Bak şöyle, yanında birisi varsa mesela ben anlamıyorum da benimle gelir misin, avukatla işimiz olacak mesela. Ya da bir torpilli bir tanıdığın olacak, sana yardım edecek, tanıdığın varsa avukatlık işini yardım edecek, o da olabilir. Bir de eğer boşanma varsa, boşanma varsa sadece bir konuşma olacak. Böyle boşanma tam olmayacak ama bir konuşma olacak. Avukatla böyle yüz yüze olacaksınız eşinizle. Bir konuşma olacak. Kötü bir şey yok. Yani böyle kavga bilmem ne yok. Öyle de olabilir.
İş görüşmesi çıktı. İş görüşmesi, konuşmaya gidiyorsun. İş görüşmesi çıktı sana. Hmm? İş görüşmesi. Bir de bir şey söyleyeyim mi? Kart öyle gösteriyor. Bir kadın sana bulacak iş. Bir kadın sana bulacak iş. Tanıdığın işte. Bir kadın. Ya da tanıdığının tanıdı, tanı, tanışı o da olabilir. Bak çok güzel bir ferah kartı çıktı. Ee, gelişmeler yani demek istiyorum. Güzel gelişmeleri var. Aşkla ilgili, parayla ilgili cıvıl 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 par. Bakın kartlar çıktı. Bak aşkla ilgili, parayla ilgili güzel böyle cıvıl cıvıl kartların çıktı. Böyle. Dikkat edin. Ee, hiç evlenmemiş. Bekar bir kadına dikkat edin. Ama hiç evlenmemiş. Böyle diyelim. Bekar da bekar ama hiç evlenmemiş bir kadına dikkat edin. Ona çok dikkat edin. Beyaz tenli de olabilir. Çok dikkat edin kadına. Seni sinir stres ediyor. Ona çok dikkat edin. Çok tehlikeli derken yani tehlikeli derken yani sana, sana göre tehlikeli. Başkalarına değil de sana göre tehlikeli. Çünkü e, tehlikeli derken yani iyi niyetli değil, öyle diyelim sana karşı. Buna dikkat edin. Evet, fırsat geliyor hem de devlet kapısından. Fırsatın var devlet kapısından. Ee, şimdi dil kavgası, uğraşma. Dil kavgası, uğraşma. Bak yanında bir kart başka yok ya. Seninle kimse uğraşamaz. Bitti. Uğraşamaz seninle kimse. Sen herhalde muhatap olmuyorsun. Ben öyle kart öyle şey yapıyorum. Muhatap olmuyorsun. Uzak durduğu için kimse uğraşamıyor artık seninle. Ama cevabını da veriyorsun. Yani cevap şeyden kalmıyorsun. Cevabı veriyorsun. Ama seninle uğraşmak isteyen uğraşamıyor. Muhatap olmasan uğraşmazlar. Uğraşal, uğraşırlar, uğraşırlar sonra unutulur gider. Hep sürekli seninle uğraşacak değil ya, o da var. Öyle.
Bak, bir korkun var ya da bir şeyin var, korkma. Bak sıkı, bak sıkıntı, korku, heyecan, kötü heyecan, bir şey böyle panik atan, bir böyle bir sıkıntı. Bak boş kartı çıktı. Korkma. Boşuna. Yani boş. Kart boşuna. Boşuna kızıyorsun. Boşuna korkuyorsun. Anladın mı? Kart öyle gösteriyor. Haberlerin var. Haber alıyorsun. Ee, sonuç da olabilir. Evrak da olabilir. Şimdi burada bir ev gösterdi. Bir evli bir erkek. Ev, aile. Bir şey söyleyeyim mi? Ben de daha alışkanlık yaptı şimdi. Bir şey söyleyeyim mi? Ay. Burada bir evle ilgili bir gelişmeleriniz var. Ama bak evle ilgili mesela davalık ya da bir şey varsa bitecek. Tamamıyla bitecek. Evde küs olan, kaç gün konuşmayan eşiyle barışıyor. Bu da var. Ama evle ilgili güzel ve kötü bir şey yok evle ilgili. Ee, evde bir şey değiştirme de olabilir. Ee, tadilat da olabilir. Bir şey yeni eve bir şey almak. Bir de e, eğer mirasta bir erkek varsa kardeşin ya da abin hep bitecek. Halledeceksiniz. Bak onu da söylüyorum. Son kartı ne gösterdi bakalım. Ee, neyse güzel kartlar. Şimdi cinsel kartı çıktı. Bu bir ihtiyaç. Cinsel var. Cinsel. Cinseli, cinsel çıktı. Onu nasıl <laughs> yorumlayacağım? Şimdi bu bir ihtiyaç biliyorsunuz cinsel. İstesen de istemesen bu bir ihtiyaç ama cinseli göreceksin. Cinselin olacak. Ee, ama herkese değil tabii ki. Ee, sakın yanlış anlamayın. Ee, hamilelik geçirim, yani hamilelik tedavi gören, yani hamilelik isteyen erkek çocuğu olacak. Bir de çocuklarla eğer e, boğa burcu e, niyet ettiyseniz çocuklara ve beni bekar kim izliyorsa çok güzel bir gelişmelerin var. Yani bak ilerisini düşün, çok güzel gelişmelerin var. Kimsenin ağzınla gitme, kimseni dinleme. Kendi aklınla git ve kendin kendin kendi kendi şansını kendin yakalayacaksın. Böyle. Bu kadar Boğa burcu. Yorum yazmayı unutmayın. Öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Sağlıklı kalın.